Oradaki Aa, orada ev yoktu ya. Bu ev kimin? Turuncu. Yeni taşınmışlar herhalde. Vay canına. Oh. Arkadaşlar size bir açıklama yapacağım. Şimdi ben hiçbirinin adını hatırlamıyorum. O yüzden adlarını tekrar koyacağım. Bunun adı, bir dakika. Hmm, bunun adı ne olsun? Meryem olabilir. Aa, hayır, hayır. Bunun adı, bir dakika. Şunun adı Ceren olsun. Şunun adı, bunun adı Ceren olsun. Bunun adı Leyla olsun. Ya da bunun, bakın Ceren, Meryem, Leyla. Sadece bunun adını hatırlıyorum. Bu da Ahmet olsun bence yine. Ya da Emir de olabilir. Küçük çocuk nerede? Küçük çocuk. Bizim çocuğumuz nerede ya? Yine mi kayboldu? Arkadaşlar çocuk yine kayboldu ya. Büyük ihtimalle aşağıdadır. Bir aşağı kata inelim o zaman. Arkadaşlar bir duyuru daha yapayım. Gördüğünüz gibi benim şarjım otuz bir. Hmm, şimdilik birazcık videoyu az yapacağım. Part ikisi gelecek. Ee, bir de hizmetçi adayları bunlar. Yani devamlı görün siz. O zaman başlayalım. Kim o? Ay, buradan da sesim gelmez ki ya. Bu arada yukarıdan konuşuyor. Bir dakika. Ay doğru ya, bugün hizmetçi adayları gelecekti. Geldim. Ay. Şöyle gel. Ee, gelin gelin gelin. Siz burada durdu. Sizin burada durmanız lazım. Çünkü yukarıda işim falan var. Şimdi gelin bakalım, beni takip edin hanımlar. Buraya dizilin. Tabii. Bir dakika, geliyoruz. Evet. Geliyoruz. Arkadaşlar, tabletimin şarjı bittiği için maalesef tabletimin şarjı takacağım ama part iki gelecek ya akşam, yarın bilmiyorum, öğlen öğle saatleri de olabilir. Sizleri seviyorum. Oh, görüşürüz.